Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle kağıt iple clutch çanta yapımını göstermek istiyorum. Bakın ben şu şekilde örmüş olduğum çantanın şimdi yapılışını sizlere göstermek istiyorum. Çantamızı başlamak için öncelikle kırk altı tane zincirimizi örüyoruz. Şöyle üç numaralı tığ kullandım ben. kırk altı tane zincirimizi örüyoruz. Evet, kırk altı tane zincirimizi ördükten sonra bir taneye atlıyoruz. Hemen yanına şöyle atladığımızın yanına böyle bir sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir sık iğne. Bütün zincirimizi sık iğne ile dolduruyoruz. Bu sıranın sonuna kadar sık iğnemizi yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar zincirimizi, sık iğnemizi yaptık. Son bir tane kaldığında bakın son bir taneye hepsine bir bir battığımız sık iğnelerimizi en sonuncuya üç tane birden batıyoruz. üç tane buraya sık iğne atacağız. bir, şöyle iki, üç. üç tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi tüm bu yapmış olduğumuz sık iğnelerin karşılıklarını tekrar aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Bakın aynı yerlere tekrar batıyorum. Yine sık iğne ile dolduruyoruz bu şekilde.
Evet, sıramızın sonuna geldik. Bakın sol son sık iğnemizi yapıyoruz. Sonrasında şu ilk başta bir tane zincirimizi atlayarak yapmıştık hatırlarsanız. Buraya üç tane sık iğne batıyorum şimdi. Şöyle. Bir, şöyle iki ve üç. Sonra şu sık iğnenin üstüne tekrar batarak birleştirmeyi yapıyorum. Şöyle geçirdim. Şimdi bir zincir atıyorum. Hemen dibine batıyorum yine. Buraya sık iğnemi yapıyorum. Tekrar sık iğne yapacağım bu ikinci sıramızı da aynı şekilde. Tüm sık iğnelerimizin üzerine birer birer batacağım. Ta ki köşeye gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, yine sıramızın sonuna geldik. İkinci sıramızın. Bakın en sona üç tane sık iğne yapmıştık. Şimdi yine sık iğne yapacağız. Birinci üç tanenin ilkine iki tane sık iğne yapıyorum üzerine. Aynı boşluğa bir daha batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Şimdi bu ortaya normal bir tane sık iğne atıyorum. İkinci sık iğnemiz de tek olacak. Üçüncü sık iğnemize yine iki tane batıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum yani. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Bu ikinci sırada çift, tek, çift oldu. Altta üç tane yapmıştık. Üstte üç tanenin üstüne beş tane yapmış olduk. Göründüğü gibi. Şimdi bu teklerin üzerinde yine tek tek batarak yine sık iğnemizle dolduracağız. Ta ki diğer köşeye kadar bu şekilde devam edeceğim.
Evet, ikinci sıranın diğer köşesine yine geldim. Yine aynı şekilde ilk sık iğneye çift, tek ve çift batarak yine birleştirmemi yapacağım. Çift sık iğne köşemize, birincisine, ikinciye tek yapıyorum. Tek örüyorum. Şuraya da üçüncü sık iğnemize yine çift batarak boşluğumuza sık iğnemizi tamamlıyoruz. Hiç ipimizi üzerine almadan direkt şöyle birleştirmemizi yapıyoruz. Şimdi modelimize geçeceğiz. Bakın köşelerimiz oldu. Her iki köşemiz de oldu. Gayet de güzel oldu. Eklemeyi yaptıktan sonra bir zincir atıyorum. Şöyle sonrasında üzerine ipimi alıyorum tığımın. Hemen dibine, yani köküne batarak bu şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Bakın bir tanesinden ipimi çıkartıyorum. Diğer ikisi kalıyor. Bunlar duruyor. Sonrasında tekrar bir ilmek alıyorum tığımın üzerine. bir, iki atlıyorum. üç. Üçüncü ilmeğimizden tekrar bu şekilde yine ilkinden bir tane çıkartıyorum. Sonrasında tekrar bir ilmek alıyorum. Bakın beş tane kalan ipim var burada tığdaki. Beşinin içinden birden geçiriyorum. Sonrasında bağlantımı yapıyorum. Üzerine alıyorum yine. Şu arada bıraktığım iki tane atlamış olduklarımın arasından şöyle batarak bu araya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir, hemen üzerine aldım. Hemen ikincisini aynı şekilde batıyorum. İkinci trabzanımızı yaptım ve bitirdim. Üzerine aldım. Şimdi tekrar aynı şekilde tam bu üçüncü battığımızın köküne yine batıyorum. Köke batıyorum. Bir tane ilmeği içinden geçiriyorum ipimi. Üzerine alıyorum. Bir, iki atlıyorum. Üçüncü ilmeğe batıyorum.
İlmek çıkartıyorum. Çıkartmış olduğum ilmeğin bir tanesinin içinden tekrar o ilmeği çıkartıyorum. Tekrar bir alıyorum bu şekilde. Bakın dediğim gibi beş tane ipin arasından komple şöyle geçiriyorum ve bağlantımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Bakın yine aldım üzerine. Şu arada bırakmış olduğum iki tanenin aradan hemen şöyle bakın ikili trabzan yapıyorum, iki tane. Bu ikili trabzanlarımızı arkadan yapıyorum. Bakın şöyle ikincimiz. Aldım yine. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Hemen yine şu kökümüze batıyoruz, yani bitişe batıyoruz. Hiç atlama yok. Hiç boşluk yok. Direkt bir üzerine aldım. Bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar bir tanesinden atlıyorum. İçinden geçiriyorum pardon. Sonrasında beş tanenin içinden bir daha geçiriyorum ve bağlantımı yapıyorum. Şu aradaki iki tane sık iğnenin üzerine de ikili trabzan yapıyorum, iki tane. Bir. Hemen bu da ikincisi. Modelimiz bu şekilde çıkacak. Yine aynı şekilde köke batıyorum. Bir taneden çıkartıyorum. İki tane ilmek atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle çıkartıyorum ve beşinin üst içinden geçirip bağlantımızı yapıyoruz. Bu şekilde komple bu sık iğnelerimizin üzerinden köşelerde dahi hiçbir farklılık yapmadan aynı şekilde döne döne bu başladığımız noktaya kadar geleceğim. Evet, başlama noktasına geldik. Bakın, başladığımız noktanın tam üst noktasına battık ve birleştirmemizi yapıyoruz. Bağlantımı yaptım. Şöyle biraz ipimizi çekiştiriyorum. Köşemiz muntazam olsun diye bir zincirle kapatıyorum. Şimdi bir ilmek alıyorum ve hemen bağlantıyı yaptığım noktaya tekrar, yani köke batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum.
Bir tanesinden ipimi çıkartıyorum. Sonra tekrar ilmek alıyorum. Bakın hemen yanındaki ters V'nin üzerine yine aynı noktaya batıyorum. Bakın tam ters V noktaya batıyorum. Aynı işlemi yine yapıyorum. Hemen ilmek çıkartıyorum. Çıkarttığım ilmeğin üzerine bir ilmek daha alıp ilk ipimden çıkarttım. Şimdi beşinden birden çıkartıp bağlantımı yapıyorum. Evet, yine ilmek aldım ve tersten yine ikili trabzanımı yapacağım. Bir, iki. Bu ikinci sırada aynı örneği yapmak daha kolay oluyor. Çünkü en azından altta yapmış olduğumuz noktaların üzerine batıyoruz yine. Bakın ilmeği aldım. Hemen bakın. Noktası belli zaten batacağımız bu ters V'ler var. Bu ters V'lerin üzerindeki tam noktaya batıyorum. Bakın. Sonra aradaki trabzanlarımız belli. Onların da üzerine tersten trabzan yapıyoruz. Hemen şimdi ters V'nin üzerine battım. Bakın ilk ilmeğimi çıkarttım. Hemen yanındaki ters V'den bir ilmek daha çıkartıyorum. Onun da ilk ilmeğinin içinden çıkartıyorum. Ve beşini bir arada çıkartıp ve bitiriyorum. Şimdi ilmeğimi yine aldım. Aradaki bakın trabzanlarımız belli görünüyor zaten. Hemen arkadan onların üzerine de yine iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. İkinciyi de yapıyorum trabzanımızın. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Tekrar aynı noktaya bakın. Zaten dediğim gibi nereye batacağımız hep belli. İlmeğimizi alıyoruz. Bakın hemen üst noktaya batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İlk ilmeğimizin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. İkinci aynı şekilde ters V'nin üzerinden bir daha ilmek çıkartıyorum. İlk ipimizin içinden geçirip sonra beş taneyi birden bitiriyorum. Bağlantımı da yapıyorum. Tersten yine bakın ikili trabzanlarım var. Yine aynı şekilde ikili trabzan yapacağım onların üzerine de. Birinci trabzanımı yaptım.
Şimdi ikinciyi yapıyorum. Şekilde görüldüğü gibi bu şekilde devam ediyorsunuz. Bakın modelimiz de iyiden iyiye çıkmaya başladı. İkinci sıramızın birleşme noktasına geldiğimizde son bakın hemen yine aynı şekilde buradan ilk bir tane ilmeğimizi çıkarttık. İçinden yine geçirdim. Başladığımız noktanın köküne, yani dibine batıyorum. Şuraya. Hemen buradan ilmeğimi çıkartıyorum. İlk ilmeğimizin içinden bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Sonrasında beş taneyi birden bağlıyorum. Tersten hemen ikili trabzanımı örüyorum. İki tane. Bir. Bu da iki. Birleştirirken bakın şu ters V'mizin tam şu üst kısmına, bakın tam bu ters V'mizin tam üstüne şuraya battım ve buradan hiç zincir çekmeden birleştirdim. Bakın hemen bir zincir çekiyorum, üzerine alıyorum ve buraya bir ilmek çıkartarak bir üst sıraya geçmiş oluyorum. Bakın hemen aynı şekilde yine alıyorum. Şu ters V'mizin üzerine batıyorum. Bakın bu şekilde birleşme noktalarımız var. Bağlantı noktalarımız belli. Şöyle dikkatli baktıktan sonra tersten trabzanlarımızı yaptıktan sonra hiçbir zorluk olmuyor. Çok rahat örülen bir modeldir bu. Hemen ikinciyi de yapıyorum. Bakın. Bu şekilde üçüncü sıramıza çıkmış oldum. İstediğiniz uzunluğu, istediğiniz genişliği kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben bu şekilde şimdi istediğim uzunluğa geldikten sonra bütün aşamalarını size tekrar göstereceğim. Bakın ben çantamı, clutch çantamı istediğim uzunluğa getirdim. Şimdi son artık burada bitireceğim.
Evet, bağlantımızı yaparak clutch çantamızın modelli kısmını bitiriyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve sık iğneye başlıyoruz. Bakın şu aradaki iki tane trabzanın üzerine ve bu ters V dediğimiz noktaların üzerine batarak büzmeyi engelleyecek şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. İkinciye batıyorum. Hemen aradakine batmıyorum. Bakın sık iğnemizi yaptıktan sonra o araya batmayıp diğer hemen ters V'nin üzerine batarak oradan da bir sık iğne yapıyorum. Her modelde üç tanesinin üzerine batarak bu şekilde sık iğne ile bu sıramızı tamamlıyorum. Evet, bakın yine trabzanların üzerine battım. Bakın sık iğnemiz çıkmaya başladı iyice. Yine üst noktaya batıyorum. Ters V'mizin üzerine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Evet. Bakın yine aynı şekilde üste battım. Şimdi ikili trabzanlarımızın üzerine batıyorum. Bu şekilde tüm sık iğnelerimizi sıra boyunca tamamlıyoruz. Sık iğnemin birinci sırasını bitirdim. Şu şekilde. Şuradan bağlantımı yapıyorum yine. Hemen bir zincir atıyorum ve tekrar ikinci sıra sık iğnemi yapıyorum. İki sıra sık iğneden sonra bir sırada ters sık iğne yapacağım ve tamamen bitimini göstereceğim sizlere. Evet, başlama noktasına geldim. Burada birleştirdim. Şimdi şöyle bir zincir atıyorum ve ters sık iğne yapıyorum. Hemen şöyle bakın. Şu şekilde.
Hiç üzerine almadan hemen ters sık iğnemiz şu yaptığımızın tam ters yönüne gidiyoruz. Sola doğru değil de sağa doğru sürekli bakın. Batıyorum, çıkartıyorum. Hemen ilmeğimizi atıyorum tekrar. Hiç üzerine almadan tekrar hemen alt sırada yaptığımız sık iğnelerin aralarına batarak bu şekilde ters sık iğnemizde son sıramızı yapıp bitiriyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet, bitirdik. Bakın buradan ben kestim. Şimdi bu arkadan bu ipimizi gizleyeceğim. Bir taneyi yaptım ben. Bakın şu şekilde. Fermuarını diktim içine. Şu şekilde. Bu tercih meselesi. Siz nasıl isterseniz. Ben birini bu şekilde yaptım. Bunun da kenarları aynı. Bu şekilde yaptım bunu. Diğerini yine fermuarını dikeceğim. Ve kenarına ben e, sap yerine farklı bir şey yapmak istiyorum. Şöyle ben bir kapak yardımıyla oraya püskül yapacağım. Yeterli diye. Şimdi bunu kesiyorum. Şimdi evet, şöyle bir on santim kadar kestiğim ipimle şu ortadan bağlıyorum. Şimdi şöyle yaklaşık kırk santim kadar ipimi makromede yaptığım şekilde şöyle koyuyorum. Şu üç dört parmağımın altından geçiriyorum. Bakın şu ipimi. Sonrasında şuradan şöyle dört, beş, altı ne kadar isterseniz bu size, size kalmış. Bu şekilde yaptım. Bakın parmağımı geçirmiş olduğum ipin arasından geçiriyorum. Şu şekilde bu ipimizi de buradan gerdiriyorum.
Böyle bir püskül elde ettim. Makas yardımıyla şöyle kesiyorum. Bakın ben burayı tekrar söktüm. Şöyle bir halkanın içinden geçiriyorum. Şimdi tekrar sıkılaştırıyorum. Düğümümü atıyorum. Ve çantamın şu kenarına bu şekilde ben püskül yapmak istedim. Şimdi fermuarını da dikeceğim. Şöyle bir fermuarımızı da aldım. İçine geçireceğim ve tamamen bitireceğim. Evet, clutch çantamızın tamamen bitmiş hali. Bakın, fermuarını da diktim. Gayet şık bir çanta ortaya çıktı. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.